Herkese merhaba arkadaşlar, vişne reçeli severler bu tarife gelsin. Öncelikle vişnelerimizi güzelce yıkayalım. Biraz karbonatlı suda beklettikten sonra şu şekilde saplarından da arındıralım. Ve görüyorsunuz çok basit bir usulle çekirdeklerinden arındırıyoruz. Ben vişne reçelini çok severim. Bu tarifle de çok güzel oluyor. Hiç de parçalanmıyor. Böyle biraz üzerine baskı uygulayarak parmağınızla. Evet, bu şekilde güzelce temizledikten sonra şekerini ilave edeceğiz. Tüm püf noktalarıyla size vişne reçelini yaparak anlatacağım. Akşamdan şekerle ıslatmış olduğumuz vişnelerimizin görüyorsunuz suyunu ne kadar bıraktığını. Hiç su koymadan kısık ateşte yaklaşık kırk beş elli dakika pişiriyoruz. Üzerindeki köpüklerini de alabilirsiniz. Ve içerisine yarım limon sıkarak reçelimizi sıcak sıcak kavanozluyoruz.
Ve yine çekirdeklerindeki özleri de biraz su koyaraktan çok güzel bir meyve suyu yapacağız. Ben üzerine suyu ekledim. Şimdi süzme işlemini yapıp vişne çekirdeklerinin de bu kadar güzel suyu olduğunu göreceksiniz. Şimdi süzerek vişne suyunu yapacağım. bir litre suyla güzelce karıştırarak çekirdekli özleri çıkartalım. Bu şekilde bekletiyoruz. Eğer rengini açık buluyorsanız vişne suyundan da, yani reçelinden de suyuna ilave edebilirsiniz. Böylece daha da güzel olacaktır. Hemen içebileceğiniz harika bir vişne suyu olacak. Evet, benimkinin rengi biraz açık oldu. Ben hemen şöyle rengini, reçelin rengini göstermek istiyorum. Buradan birkaç kaşık ilave edeceğim ki rengi daha da kırmızı olsun. Yoğunluğunu da görüyorsunuz. Şimdi tam zamanı iken eğer siz de vişne reçeline bayılıyorsanız benim gibi bu tarifle şahane bir reçel yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. İçine de koyalım. Şunun güzelliğine bakın. Evet Simoş'cum, nasıl olmuş? Nasıl olmuş kuzum?
Harika. Ben hepsini içtim çünkü tadı o kadar güzel ki içmeye bir türlü doyamadım.
Peki, afiyet olsun diyorum.
Ellerine sağlık anne. Deneyin ve yorum atın.
Allah aşkına.